iki bin ikide Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiği zaman çok farklı bir söylemle iktidara gelmeye talip olmuşlardı ve gelmişlerdi. Dolayısıyla Türkiye'nin bugün bu mevcut durumda bu basın özgürlüğüyle, bu demokrasi seviyesiyle gurur duymamız mümkün değil. Fakat bu rejimin anlattığı bir diskur var ve bu diskuru halk satın almış vaziyette. Yani bu kadar çok gazeteciyi niye içeri atıyorsunuz? Türkiye'nin seviyesi niye böyle yerlerde sürünüyor falan diye sorduğunuz zaman rejimin sırtı sağlam bir şekilde kendisine destek olan ve yaptıklarının doğru olduğunu düşünen geniş kitleye dayanmış vaziyette. Ve bu, maalesef bu kitle içerisinde muhalefet tabanını da görüyorsunuz çok büyük bir çoğunlukla. O hapishanedeki diğer gazeteciler, basın mensupları muhalefet tarafından da görmezden geliniyor. Yani muhalefet çıkıp mesela Zaman Gazetesi'nde veya Samanyolu'nda falan çalışmış olan gazetecilerin hakkını hukukunu savunmuyor. Onların gözünde o gazetecilerin içeride olması aynen iktidar mümessillerinin bakış açısı gibi, onların algıları gibi, ya bunlar zaten içeride olması gereken insanlar, böyle bakıyorlar.